Merhaba. Elmas dokuz yüz doksan P düz dikiş makinesinin tanıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda makinamız dört sefer ilik de açıyor. dört şeyle, e, modla ilik de açıyor. Ayrıca bu pikoları da yapıyor. En üstteki pikoları şu şekilde yapıyoruz. Şu ayarda, yani ilik ayarında. Makinenin kumaşı altına koyuyoruz. Ayağını indiriyoruz. Şu an isterseniz düz dikiş yapalım. E, düz dikişte A'ya getirmek zorundayız. A'ya getirdik. Düz dikiş yapıyoruz. Adım ayarını büyütüyoruz. üçe getiriyoruz. dörde getiririz de üçte daha güzel oluyor. Şu şekilde çalışıyoruz. Bu düz dikiş efendim. Şöyle göstereyim size. Bu düz dikişi altıda böyle cincik gibi bir dikiş yapıyor. Çok güzel. Şimdi efendim pikoya geçelim. Piko'da bunu ilik moduna getiriyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde. Şimdi pikoya geçelim. C'de normal zikzak yapıyor. C'ye aldığımız zaman C modunda şu anda zikzak yapacak. Başlıyoruz. Buna daha çok sarma diyorlar efendim. Şu anda makinamız sarma yapıyor. Bu çeyizcilerin en çok kullandığı zikzak, sarma diyorlar buna. Ondan sonra diğer pikolara da geçebiliriz. İsterseniz şuradan L'ye geçebiliriz. En güzel olan piko. L'ye geçiyoruz buradan. Şu an Berna dikişi yapacak. Yani Berna pikosu yapacak. L'de en çok tutulan bir pikodur bu. Berna pikosu diyorlar ona. Şu şekilde. Şimdi efendim isterseniz başka pikolara geçelim. Alttakilere geçelim. Ne demiş burada? S bir. Buradan hemen S moduna alıyoruz makinamızı. S moduna geldiği zaman S bir modunda şu pikoları yapıyor. bir modunda, S bir modunda şu pikoları. İsterseniz hangisini yapalım? Mesela E'yi yapabiliriz. Hemen buradan E'ye getiriyoruz. Güzel olanları seçiyorum ki. Başlıyoruz. İsterseniz bir de başka pikoya geçelim. Çeviriyoruz. Bunları yaptık efendim. Şöyle kenara alalım. Şu şekilde çalışalım. İsterseniz pikoyu değişelim. Ne yapalım? Şunu yapalım mesela. I olanı yapalım. Bu güzel çünkü. Buradan hemen I'ya geliyoruz. Çalışıyoruz.
Bir de efendim S iki moduna geçelim. S ikiye buradan geçiyoruz. Bu tarafa doğru geçerseniz kırarsınız. Zaten burada bakın e, işaretleri var. Geriye döneceksin modu gösteriyor. Şöyle geldik mi S ikiye geliyoruz. Buradan S bire geçemiyoruz ama S ikiden geriye dönmemiz gerekiyor. Şu şekilde kaldığı zaman S iki pikolarına geçiyoruz. Mesela hangisini seçebiliriz? Buradan da e, H'yi seçebiliriz mesela. H'ye geliyoruz. H'ye geldik. Çalışıyoruz şimdi. Makinamız yaklaşık bin üç yüz devirde çalışıyor. Çok rahat bir şekilde de çalışıyor. Yerimiz birazcık kapalı olduğu için makinamızın sesi çok çıkıyor. Çünkü kapalı alanda çalışıyoruz. Odamız biraz ufak. O yüzden makinenin sesi çok çıkıyor olabilir. Ona aldanmayalım. Hangi pikoyu yapalım mesela buradan? E, bir de E yapalım. E, E'ye geçtik. Basıyoruz. E'yi yaparken E'yi yaptık diyelim. Makinenin ayrıcalıklarını anlatayım. Otomatik iplik takma var burada. Bakın şöyle şuradan kancaya geçiriyorsunuz. Makine kendiliğinden ipi takıyor şu modla. Şöyle şu şekilde kancaya geçiriyorsunuz ipi. Şu şekilde çekiyorsunuz. Makine ipliği takmış oluyor. Ee, şimdi isterseniz uzatma sehpasını takalım. Şöyle bırakayım. Uzatma sehpasını takalım. O şekilde çalışalım. Bakın bir de uzatma sehpası var. Piko'da genelde bunu kullanıyorlar. Bu şekilde daha rahat kullanıyoruz. Daha rahat çalışıyoruz. Şimdi efendim e, neyi yapalım? C'yi yapalım. C'ye geçiyoruz. Bakın C'yi şunu yapacağız. Yapıyoruz. Makinamızın şu şekilde ipliği altından çıkartıyoruz kumaşı. Şöyle çekiyoruz. Şurada zaten kendi makası var. Şuradan kesiyoruz şu şekilde. Bu pikoları yapıyor. Onun haricinde burada dörtlü olması gerekiyor. Bu tansiyon diyoruz buna. İplik ayarını, bu sıkılığını, gevşekliğini buradan ayarlıyoruz. Şuradan masurasını takıyoruz. Burada yedekleri var gene. Efendim ilik ayağı falan var. Şöyle açayım. Kapatayım.
Burada temizleme fırçamız var. Sağ sollu fermuar ayağımız var. Efendim nevrül iğnemiz var. Nevrül de yapabiliyorsunuz bu makineyle. İlik ayağımız var. Masuraları falan var. Tornavidası, yedekleri falan var. Buraya takıyoruz masurayı. Buradan başka bir iplikle, zaten iki tane şeyimiz var. Buradan iplik sehpamız var. Ee, şuraya takıyoruz şu şekilde. Böyle doluyoruz. Bir iki tur attıktan sonra şöyle çalışabiliyoruz efendim tekrar. Ayağı indiriyoruz. Ayağı yan taraftan iniyor. Makine masurayı sararken makine kendini emniyete alır. Sadece masurayı sarabilirsiniz. Aynı iplikle masurayı da sarabilirsiniz. Başka bir iplik koyarak da sarabiliyorsunuz masurayı. Masurayı şu şekilde sardıktan sonra, dolduktan sonra kendiliğinden zaten böyle atar. Çok fazla doldurmak istemiyorum. Şu, buradan geri ileri zaten yapıyorsunuz. Normal düz makine moduna ben makineyi alayım. Şöyle yapıyoruz. Düz makine moduna geliyor. dörtte şu anda en yüksek adımda. Ee, şöyle yapayım. A'ya getireyim. Bu düz makine modu. A. Bu şekilde çalışırken bir de emniyet yapıyoruz. Böyle geri ileri zikzak yapıyoruz. Puntalama diyoruz buna. Bir de efendim şöyle düz dikişte, bir de böyle likralı kumaşlarda, esnek kumaşlarda bunu şöyle B'ye getiriyoruz. İğnemiz sola geçiyor. Şu şekilde de çalışabiliyoruz. Bu şekilde likralı kumaşlarda makine atlatma, kopartma yapmasın diye bu şekilde çalışıyoruz. Kenarda çalışıyoruz yani. Başka da bir şey yok. Şöyle tekrar düz makine modunu alayım ve kapatalım.